Günaydın, ben hep böyle uyurum ve böyle uyanırım arkadaşlar. Şu an uyanmadım tabii ki, bir on beş dakika oldu uyanalı. Çark bir günümü yönetiyor videosu çekeceğiz. Daha önce böyle video çekmedim. Nasıl yönetecek günümü onu da bilmiyorum. Ne çıkacağını da bilmiyorum. Evet, şimdi bu videonun şöyle büyük bir problemi var. Hiç beklemediğimiz çok farklı şeyler de yapmak zorunda kalabiliriz. Ve çarkta çıktığı anda yapmam gerekiyor yani. Onu yapmama şansım yok sizin de bildiğiniz gibi. Umarım çarkı güzel çeviririm ve saçma sapan şeyler yapmak zorunda kalmam. Çünkü inanılmaz şeyler de var. Neyse, uyandık. Ayılmamız lazım birazcık. Hava da çok karanlık ve kapalı. Şansıma çok severim böyle havaları. O zaman tabii ki de ilk yapmam gereken şey kahvaltı için çarkımı çevirmek. Çünkü ben açken çok sinirli, mutsuz, agresif ve depresyonda bir insan olurum. Aç kalmayı hiç sevmem. Açken video çekmeyi de sevmem. Açken ben aç kalmayı sevmiyorum. O yüzden bir an önce çarkı çevirip kahvaltıda ne yiyeceğimi öğrenelim lütfen. Bu tarzda videoların devamını istiyorsanız lütfen oradaki küçük like emojisine tıklayın, işte beğenin. Ben beğenip beğenmediğinizi oradan anlayabilirim. Eğer beğendiyseniz de zaten bunun gibi şeyler çekerim size. Nasıl fikir? Bence harika. Sabah yemekten nefret edeceğim, yemeyeceğim ve çok yemek isteyeceğim şeyleri yazacağım. Kahvaltı. Lahmacun. Neden olmasın?
Kahvaltının lahmacun mu yiyorsun sen?
Bazen yiyorum. <laughs> Geçen gün ya rüyamda pide gördüm. Pide yemek istedim. O yüzden sabah dokuzda pideciyi aradım ve dedim ki ne olur bana bir tane karışık pide gönderin. Çok fenayım. Ve ondan sonra o pideyi yedim. Onu yedikten sonra iki saat daha uyudum. Çok güzel bir gündü. Ve evet, bunu yazabilirim. Allah'ım inşallah sen gelirsin ne olur. Kruvasan. Günlerdir yemek istiyorum. Yememeye çalışıyorum çünkü bu şekilde yemeye devam edersem bin kilo olacağım. Çok ne olur lahmacun ya da kruvasan gelsin. İkisinin arasındaki farka bakamam. Bir tanesi lahmacun, bir tanesi kruvasan. İşte ben böyle bir insanım. Ben uçlarda yaşıyorum hayatım. <laughs> Çok mutlu. Niye bu kadar sevindim? Şey diyorlar herhalde, yazık bu kız video çekemediği zaman kruvasan yemeye gidemiyor herhalde. Olsun arkadaşlar, yapmayı sevdiğim şeyleri siz izlerken yapmayı daha çok seviyorum, öyle düşünün. En güzel yapan yer dışarıda, biliyorum onu yani. Çok sevdiğim bir yer var. Giyinmek için bir çark çevirelim. Bir de makyaj yapacağım. Makyaj yapmam için de bir çark çevirmemiz lazım. Ben genelde spor giyiniyorum. Ama bazen böyle bir esiyor, böyle bir süsleniyorum, püsleniyorum, makyaj yapıyorum, topuklularımı giyiyorum, öyle çıkıyorum. O yüzden bugün elimizde olabilecek tüm seçenekleri yazacağım. Bakalım hangisi gelecek. Evden çıkmayı üşenenler için ilk seçeneğimiz pijama takımı geldi. Evet, bir tane pijama takımımız var. İkinci seçeneğimiz abiye, kot ve kazak. Havaya uygun mesela, bu en normali. Kot ve kazak. Ay, benim bir tane kostümüm var. O çıkarsa da o kostümle çıkayım o zaman dışarıya. Tamam, kostümü de yazıyorum. Bakalım ne, ne çıkacak şu an çok merak ediyorum. Pijama takımı, kot ve kazak. Şimdi kot ve kazak en tehlikesiz olanı bir tane. Bunun gelme şansı gerçekten az. Kot ve kazak gelsin diye mi çevirsem acaba, yoksa bir çılgınlık mı yapsak bilemedim. Çeviriyorum.
Ben bugün ne kadar temiz. Bir şey diyeceğim, ben haklarımı yanlış mı kullanıyorum acaba şu an? Allah bana dedi ki kızım bugün ne istersen onu dile dedi. Ben de bunları diledim de ben bütün haklarımı yanlış mı kullandım? Öyle hissediyorum şu an. Dün de şey demiştim işte, Doğuş'la video çekiyorduk biz. Çok açtım. Ay ben buradan çıkınca pizza yemek istiyorum, çok kötüyüm dedim. Ondan sonra o da bana dedi ki biz beş dakika önce pizza siparişi verdik dedi. Ben de o sırada önce çok mutlu oldum. İyi ki dedim. İyi ki Allah'ım içim ne kadar temiz, bak istediğim her şey çıkıyor dedim. Ondan sonra bir anda yine durdum ve düşündüm, dedim ki ya haklarımı boşa kullanıyorsam, haklarım biterse ben o zaman <laughs> ne yapacağım? Kot ve kazak bu yağmurlu hava için çok uygun bence. Kahvaltıda istediğim yere gidiyorum. Daha bir insan hayattan ne ister yani gerçekten bu videoda ne ister? Abiyeyle ve topuklu ayakkabıyla da dolaşmak zorunda değilim. O zaman görüşürüz. Ben şimdi giyiniyorum ve ondan sonra tekrar bu sefer de başka bir şey için çark çeviriyoruz. Makyaj için. <laughs> Hoşçakal Yiğit. Giyindim. <laughs> Hiç zorlamadı beni. Çok mutluyum. Normalde nasıl dışarı çıkıyorsam bugün de öyle dışarı çıkacağım. Hava zaten biraz kötü. O yüzden iyi oldu. Makyaj çarkı. Bu arada tablolarımı merak edenler olursa dedem e, yağlı boya yapıyor. Çok tatlı şeyler çiziyor. O yüzden dedi ki Ece nasıl sana göndereyim evine as dedi. Ben de tamam dedeciğim dedim. Bu arada dedem korona oldu ve atlattı. İki haftadır hastanede yatıyordu. Seni çok seviyorum. Sana çok geçmiş olsun diliyorum. Umarım herkes atlatabilir. Burada duygusal bir an yaşadım şu an. Çünkü gerçekten benim de ailem koronaya yakalandı ve ben uzaktayım. Onlar başka yerde. İnsan merak ediyor. Gidemiyorsun da yanlarına. Gitmemen gerekiyor çünkü yani böyle bir hastalıkta. Herkese geçmiş olsun. Dikkat edin. Maskenizi takın. Her yerde saçma sapan dolaşmayın. Geçiyor korona. Ben de atlattım koronayı. Tamam, o zaman şöyle bir risk alalım. Madem kıyafetimiz ve yemeğimiz kolaya kaçtı birazcık. O zaman şöyle diyorum. Gelinin kız kardeşi makyajı gibi bir makyaj mesela. Buraya gelinin kız kardeşi makyajı yazıyorum. Şimdi diğeri mesela heyecanlandıran bize ne olabilir?
Makyajsız çıkmak.
Makyajsız çıkmak. Bir dakikada ne kadar makyaj yapabiliyorsan o kadar. Bunda da şey yapalım o zaman. Kıpkırmızı bir ruj süreyim.
Bence kıpkırmızı bir makyaj de.
<gasps> Sen bu işi <laughs> Sen bu sektörde eskisin tabii Yiğit, doğru. Kıpkırmızı makyaj. Bir dakikalık makyaj. <laughs> Sevinsem mi üzülsem mi bilemedim şu an. Ama sanırım sevinmem lazım. Yine en mantıklı şey çıktı sanırım içlerinde. Oha bugün ne kadar şanslı bir günüm. Ya bütün haklarım biterse şey, <laughs> ya bir daha şanslı olamazsam. O zaman arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Zaten bir dakikalık bir süremiz var. Bir dakika içinde neler sürebilirim hiçbir fikrim yok. Daha fazla hızlanmak için makyaj malzemelerini alıp buraya geleceğim. Çünkü içeride böyle çok fazla şey görünce kafam karışıp onu da bunu da sürmek isteyebilirim. O yüzden birkaç tane star parçamı alıp geliyorum. <laughs>
iki, bir.
Bana on beş saniyede bir uyarı yap bari. Hmm.
Evet, on beş saniye oldu.
Tamam. Şimdi hızlanabiliriz.
otuz saniye oldu.
Ya otuz saniye mi oldu? Hayır, otuz saniye olamaz. Nerenin saati bu? Dur. <laughs> Nerenin saati bu?
Evet, kırk beş saniye oldu.
Hayır hayır Yiğit ya. Of, çok hızlı bitti bu süre.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Hayır hayır hayır. Ne yapabilirim şu an? Lip! Lip gloss!
Bitti.
<laughs> Evet, çarkta çıkanı yapmak zorundaydım. O yüzden bir dakikada bunu yapabildik. Gönül isterdi ki daha başka şeyler de yapalım. Ama bu kadardı yani. Bir dakikada bu kadar oluyor. O zaman bunları içeri gö... <gasps> Kruvasan zamanı. Şimdi dışarı çıkıp kahvaltı yapacağım. Çok mutluyum. Canımı hiçbir şeye sıkamam artık. Yatağımı da toplayayım. Laf etmesinler sonra yok yatağımı toplamıyor da. Yok. Parfüm sıkabilirim herhalde.
Evet.
Yatağımı topluyorum. Yeterli bu ya. Akşam yine yatıyoruz nasıl olsa. <laughs> Şu aynadan keşke benim de evimde olsa da o küçücük aynada makyaj yapmak zorunda kalmasam. Ayna göndermek isteyen herkesi bekliyorum. <laughs> Böyle bir ayna istiyorum. Kruvasana gidiyorum. Ben burada daha önce kruvasan yedim ama hiç bu kadar çeşit olduğunu görmemiştim. Hepsinden yememiştim yani. Daha klasik şeyler yiyordum. Yiğit şunları Allah aşkına bir çeker misin? Lütfen, çok güzel görünmüyorlar mı? Şimdi öğrendiğimiz kruvasan çeşitlerini buraya yazıyorum. Hangisi çıkarsa onu yiyeceğim. Hepsi çok güzel. Normal şartlar altında seçemezdim. İlk defa çark işime yaradı. Teşekkürler çark. Antep fıstıklıyla başlıyorum. Cici, bebeli, limonlu, yer fıstıklı. Ay çeviriyorum. İşte ben böyle bir insanım. Her şeyi yemek istiyorum. O yüzden sıkıntı burada başlıyor. Evet. Ne geldi, ne geldi, ne geldi, ne geldi?
Cici bebeli.
Cici bebeli mi? Tamam. Cici bebeli kruvasan istiyoruz. Üstümde yemek yiyecek olmanın mutluluğu var şu an. O yüzden bu kadar mutluyum. Benimkinin içinde pastacı kreması var. Üstünde de cici bebesi var. Yiğit'inki de e, şeyliymiş. Hamuru çikolatalı. İçinde özel sosu mu ne var? Üstünde de cheesecake varmış. Böyle bir şey. Onunki bayağı havalı. Karamelli sanırım. Yerken sizi başka bir yerde hissettiriyor ya. Dünyadan uzaklaşıyorsunuz. Bunlar benim inisiyatifime kalmış. Mesela bununla bunu üst üste koyup böyle bir şey yapıp yiyebilir miyim? Çok güzeldi yerken ama yedikten sonra şöyle oluşan böyle bir yorgunluk hissi ve uyku hali var ya. Şey oluyorsunuz, şöyle oluyorsunuz.
Şu an bu havada gerçekten eve gidip <laughs> videoyu bitirip uyumak istiyorum. Uyandıktan sonra arkadaşlar evet Gülün Güven'in kanalında çark çevirmeye devam edebiliriz demek istiyorum. Şimdi buradan çıkıyoruz. Çark çevirmeye devam edeceğiz. Dışarıda görüşmek üzere. O zaman şimdi etkinlik çarkına sıralıyorum. Hangisi gelirse onu yapıyoruz. Çiçekçi ablanın çiçek satmasına yardım etmesi birinciydi. Balık tutmak ikinci. Tüylü dostlarımıza mama dağıtımı. Tüylü dostlarımız köpekler ve kediler. Dördüncü etkinlikte sokaktan geçen çok tatlı bir çifte iltifat edip ne kadar tatlı olduklarını söyleyeyim. Bu da dördüncü etkinliğimiz. Tamam. Çarkı çeviriyoruz ve... Köpekler ve kedilere mama verme. Hadi onları bulalım. İlk önce mama alalım. Ondan sonra köpekleri ve kedileri bulalım o zaman. Mama almaya geldik. Kedi ve köpek için. Açık mamalar ne tarafta?
Arka tarafta yardımcı olayım. Bu köpek için olan.
Bu köpek için olan, tamam.
Evet. Kedi için de alacaksınız şu.
Kedi için de bu. İki bundan, iki bundan alalım. Yani birer tane daha alalım biz.
Okey.
<laughs> Evet, mamalarımızı aldık. Şimdi dışarı çıkacağız ama yağmur yağdığı için, hava kötü olduğu için muhtemelen saklandılar. Umarım onları bulabiliriz. Yani biraz zor olacak gibi hissediyorum şu an onları bulmak ama birlikte arayacağız. Bakalım neredeler? Merhaba. Sen benimki misin? Aa, sabah biz seninle tanışmıştık. Ne yapıyorsun? Of, çok fazlasınız. <laughs> İyi ki bir sürü mama aldık. Hadi bakalım. Herkes gelsin. Ay buradan ayrılasım gelmedi ya. Çok tatlı değiller mi? Hayır kıyamam. Hep burada normalde dolaşırlar böyle yemek ister gibi bakarlar. Bugün de yağmurdan dolayı yoklar herhalde. Aa evet, önümüze mama kabı çıktı. Bir mama kabı daha bulduk. Oo bebişler neredesiniz? Küçük bebişler. Yiyecek mi? Hayır mı? <laughs> Tamam, şuradaki ağaca dökelim o zaman. Canı isterse yer. Zorla anneannesi gibi ağzına tıkamayacağıma göre. Ya da önceki bebek bakma videomda Kuzey'in ağzından düşenleri tekrar ağzına sokuyordu. <laughs> Köpekte bunu yapamıyoruz. Biz gidiyoruz, yemeğini bıraktık. Eğer istiyorsan ağacın altından <laughs> yiyebilirsin. Kuzum benim, kıyamam. Hayır ben anlamadım şimdi. Kediler de heyecanlandı, toplandı mama verirken ama sevmiyorlar mı acaba? Ama tabii sokaktaki şeyler daha iyi geliyor olabilir tadı. Mesela et yiyor, tavuk yiyor. Onları yedikten sonra ben olsam ben de mama yemem. Arkadaşlar bütün Beşiktaş'ta köpek ve kedi aradık. Hani belki açlardır, sokağa atmayalım, onları bulalım direkt verelim diye bulamadık. Öyle bir sorun yaşadık. Ondan sonra ben de arkadaşımın kafesinin önünden geçiyordum. Tam böyle oturup bir çay kahve içelim derken dedi ki dede diye sokak köpekleri varmış. Dede arada burada takılıyormuş. O yüzden dedeye verelim dedik kalan mamanın birazını. Sonra daha fazla arkadaşımızı bulursak onları da verebiliriz. Dede biz geldik.
Kuzum niye hiçbiriniz mama yemiyorsunuz ya? Bu kadar mı iyi bakıyorlar size, ben anlamadım. Neyse sen uyanınca istersen yersin. Buraya bıraktım ben. Hadi hoşça kal, kendine iyi bak, tanıştığıma memnun oldum. Şu ayaklar çok tatlı, duvarda şöyle duruyorlar. Hmm. Dali de bu arada buranın köpeği. Dali ile daha önce tanışmıştım. Çok güzel bir hayvan gerçekten. Son bir e, mamamız kalmıştı. Kedi mamamız. Onu ben buraya bırakıyorum. Burada çok fazla kedi oluyor. Eminim yağmur bittiği zaman buraya geleceklerdir. O yüzden bu kedi maması sana emanet, tamam mı?
Bunu alıyorum, kedilere dağıtıyorum.
Evet, harika bir insansın. Teşekkür ederim. Çark Show'la karşınızdayım. Şimdi kiminle buluşacağımı seçeceğim. Biraz arkadaşını seçmek için kötü bir yöntem aslında. Yani o gün buluşacağın kişiyi çarkla seçmek, ne bileyim. Üzülmeyin lütfen. Sizi bugün aramadıysam çarkta çıkmadığınız içindir. Yoksa başka bir sebebi olamaz. Şimdi arkadaşlarımın adını yazıyorum. Onlar da müsaitse kim çıkarsa onunla görüşeceğim. Yazdım. Hadi bakalım, çarkımızı çeviriyoruz. Evet, şanslı kişi kim arkadaşlar? Bakıyoruz. Ecenaz Üçer'le muhteşem bir gün için çark dönüyor. Çark dönüyor. Turgut, my baby boy. <laughs> Arıyoruz şimdi seni. Umarım işin yoktur. Dalyan gibi delikanlımla mı görüşüyorum acaba?
Dal Dalyan gibi değilim ya. <laughs>
<laughs> Merhabalar. Ne yapıyorsunuz bugün efendim?
Merhaba. Ne yapayım? Arkadaşlarla Viaport'taydım. Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlarla Viaport'taydın. Harika. Günün şanslı kişisi sensin tatlım. Çark senin için döndü bugün. <laughs>
Yak videosu mu yapıyor?
Çark videosu yapıyorum. Daha sana sormadan senin ismini e, çarka yazdım. Ondan sonra hatta üç kız yazdım. Bir de seni yazdım. Bir tane de erkek yazalım bari diye. Ondan sonra sen çıktın. O yüzden sen şu an neredeysen ben oraya geliyorum. Tamam, hadi öpüyorum seni. Bye. Evet, işi yokmuş, harika. Bugün şanslı günümdeyim. E hadi gidelim o zaman artık Viaport'a. Burası da çok güzel değil mi? Bu kadar binanın arasında böyle bir yeşillik var falan. Beşiktaş'tasın ama yeşillik var. Seviyorum burayı. Turgut!
Alo alo.
Beni, beni ekmedin değil mi? Buradasın.
Ekmedim Ece Hanım. Ağaç oldum burada Ece Hanım.
Ay tamam, geldim geldim.
Nereden geliyorsun kardeşim?
Vallahi girişten geldim, yürümeye başladım dümdüz. Sen neredesin?
Değirmen var burada.
Tamam o zaman seni bulmaya geliyoruz. Gördüm onu, bak koşarak geliyor.
Ne kadar iğrenç geldim ya.
Turgut Turgut. İyiyim, Dalyan gibi delikanlım gelmiş.
Dalyan gibi delikanlı mıyım ben?
Evet, şimdi dört tane markamızı yazacağız. Ondan sonra hangisi çıkarsa Turgut'cumla birlikte oraya alışverişe gideceğiz.
Turgutcuğum niye diyorsun bana ya? Niye Turgutcuğum diyorsun ya?
Da Dalyan gibi delikanlı da diyorum.
Daha.
Ha, bunu söyleyebilir miyim?
Bunu ha bunu bunu, bunu ha bunu okey okey bana.
Dalyan gibi delikanlımla alışverişe gideceğiz şimdi.
Markaları kim seçecek ama?
Birlikte seçelim. Önce sen söyle.
Bir sen bir ben.
Tamam, bir sen bir ben.
Ben Tommy diyorum.
Mudo.
Levi's.
Yes, evet. Şimdi çarkımızı çevireceğiz. Tut bakalım bebiş.
Tuttum.
Tamam.
Çevir bakalım.
Le- Levi's.
Levi's, Levi's geldi. O zaman Levi's'e gidiyoruz.
Biraz pahalı sanki.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ecenaz bir daha mı çevirseydik Ecenaz? Biraz pahalı sanki.
Arkadaşım yanımda. <laughs> Turgut, bunu da tutar mısın?
<laughs> Efendim.
Teşekkür ederim.
Ne kadar centilmen bir arkadaşım görüyor musun?
Sen çok iyi bir arkadaş. Bir tane bir dar böyle skinny yüksek bel bir pantolon bakacağım. Bir de şurada daha farklı bir model var. Ondan sonra onları deneyelim. Sen de beğendiğini, benim de beğendiğimi alalım. Nasıl fikir?
Kendime de mi bir şeyler bak?
Hayır, bana beğeneceksin sadece benim için.
Ecenaz, ben de bundan alır mısın bir tane?
<laughs> Don, donun mu yok senin? Ha?
<laughs> Hayır donum var ama sevdim bak böyle renkli renkli mavi, yeşil, kırmızı.
Sen donsuz musun? Senin donun mu yok? Çok beğendiysen alırız.
Donu niye çok beğenim ya. Boş ver almayalım boş.
Ne bileyim, donun donun yoksa bana
Tamam boş ver tamam.
Bu donu giymeliyim.
para, bana gereksiz para harcatma. <laughs>
Şuna girebileceğini düşünüyor musun bak şurası.
Ay.
Sen otuz altı bul.
Deneyelim be. Olmazsa büyüğünü isteriz. Turgut öyle beni üzme ya.
Bence direkt kırkla falan başla. Ecenaz indirime girmiş bunlar.
Ne kadar Turgut'cuğum?
İki tanesi altmış dokuz lira çok ucuz.
Anneciğim çok beğendiysen alalım.
<laughs> Şeyden çıkıyor, dışarı çıkıyor ayakları. Ha bak çıktı bak, o kadar büyük ya. <laughs> Alt, alttan çıkıyor. Aa.
Oo. Esas kız parti kıyafetlerini giyer ve diğer arkadaşlar hayret eder ses çıkardı. Bu da başka bir kombinimiz.
Ne?
Bunu çok beğendim. Ben bunu da alacağım.
Bana orada altmış beş lira don alınmıyor.
Ya al Allah, don al Allah aşkına Turgut ya.
Bana <laughs> don alamıyorum ben burada, sen sürekli alışveriş yapıyorsun anne.
Bakalım yanlış olmasın bedenleri. Small kot gömleğimiz ve Turgut'un asla kabullenmediği şu minnacık bele giren ben.
kırk beden. Nasıl giriyorsun arkadaş? Nasıl giriyorsun hakikaten ben çok şaşırdım ya.
E bak belime bak.
Çok esnek pantolon.
Bir de yani. <laughs>
<laughs>
Evet, altı yüz yirmi lira.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin, hoşça kalın.
Sağ olun, teşekkürler.
Sonunda çok şükür seçebildim en sonunda.
Ecenaz.
Efendim?
Utan tamam mı?
Neden utanacağım?
Utan şu an utan.
Ne yapıyorsun Turgut?
Bak bana almadın, don çaldım. Levi's'tan don çaldım. Şimdi bunu git al oradan tamam mı? Git al oğlum bunu, satın al bana.
Niye böyle bir şey yaptın?
Satın alacaksın onu bana. Bir don istedim ya arkadaşımdan, don istedim ya. Nasıl aldırttım ama.
Merhaba, ben geldim yine çarkımla.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Zorla aldırttım onu.
Sizden mi geldi o ses?
Ha ben ben.
Evet evet, saklamış onu, onunla çıkıyor. Unuttum, unuttum tabii, unuttum tabii.
Ee, yüz lira rica edeceğim bunun içinde.
Hani yetmiş liraydı lan?
O yetmiş small'muş.
Beden büyüdükçe fiyat mı artıyor?
Beden büyüdükçe fiyat arttı.
<laughs>
Aa hey, yüz lira da.
Hayırlı uğurlu olsun, rica ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Almıyorlar bana. Çıkışta ötsün de utansın biraz.
İyi günlerde kullan Turgut'cum. Her giydiğinde beni hatırla.
İnşallah.
Beğenen olursa dersin ki Ecenaz aldı.
<laughs> Ayıp olur o da. Beğenen arkadaş ayıp olmaz mı?
Olabilir tabii, doğru.
<laughs>
Eee Turgut'cum, ben böyle enerji harcadığım zaman ne yapmak isterim mesela?
Yemek yemek istersin. Ben direkt karnım böyle okşuyorum, acıktık.
Yemek yemek isterim. Çok açım.
O zaman çark bir çalışsın.
Çark bir çalışsın, birazdan çark yemek için dönecek. <laughs>
Gerekirse peçetem olmasaydı
Ne, ne yapacaktın? Ne yapacaktı çok merak ediyorum.
yüz liralık donumla gene silerdim biliyor musun?
Ah kardeşim benim.
Senin için bunu yapardım.
Ah arkadaşım, canım arkadaşım. Böyle de vefalı.
Arkadaşlık Arkadaşlık bunu gerektirir.
Böyle de vefalı. Lahmacun. Allah şuradan geldi.
Al. Evet. Böyle sushi yazılır mı ya? <laughs> Sushi'yi bulan adam şu an ağlıyor, ağlıyor şu an. Bunu izliyorsa ağlıyor.
Bu doğrusu değil mi bu arada?
O doğru. Enes'e ithafen yapmak istiyorum.
Kabak dolması. Enes.
Nereden bulacaksın bilmiyorum ama bu çıkarsa bunu yemek zorundayız. Şırdan gelecek.
Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Sushi time!
Çok mutlu oldun ya.
Mutlu oldum. İçimden o geçiyordu. Bugün zaten içimden geçenlerin hepsi oldu. Bütün dilek haklarımı harcadım Ecenaz. Hadi bakalım, kolay gelsin sana.
Ben de Dynamite Tempura yiyeceğim o zaman.
İyi yersin. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Onları şimdi yemeyeceğiz. Gel. Sushiciye geldik. Gel Ecenaz.
Bakın ben böyle bir şeye alışkın değilim arkadaşlar. Ben sabah kruvasan yedim. Hala yemek yiyemedim. Bir anda şöyle diye düşüp bayılabilirim yani.
Dur dur ne yapıyor? Elmalara muzlara bakıyordu orada.
Anlayabildiniz mi?
Açlıktan onları yiyecek.
Çok açım ben. Benim bir yemek yemem lazım. Berker, <laughs> sushi. Artık yemek yiyebilir miyiz? Her şeyi söylemek istiyorum.
Açız aç.
Ve bir tane sürprizimiz var tabii. Hayat bu kadar kötü değil. Cemre Kurum.
Hello. Sürpriz ben miyim?
Evet, sensin sürpriz. Cemre ile arabada gelirken konuştuk. Neredesin dedim.
Eski YouTuber.
Eski oyuncu, eski YouTuber. Şunu e, okutalım da bakalım yani.
Bence bir Crunch Panko Roll ve Lebroll, bir e, Rhapsody ya da e, Philadelphia.
Tamam.
Yok, Philadelphia'yı sen seviyorsun ya. Ya da sen bilirsin.
Ne diyorlar ben hiç anlamıyorum.
Crunch.
Masa değiştirelim. Masa değiştiriyorum.
Biz bir Crunch Panko Roll, bir Philadelphia, bir Lebroll, bir de e, Dynamite Tempura istiyoruz. Anne ben de kola koyacağım yemeğe falan değil.
Şu an çok açım, konuşamıyorum.
Hmm. Allah Allah'ım ya.
<laughs> Doyduk doyduk.
Oh oh oh. <laughs> Doyduk doyduk. Ne yedik ne yedik yani. İyi hissediyorum kendimi ama artık mutluyum.
Zekan yükseliyor mu?
Her şeyim yükseldi. Evet, evimize geldik. Yemeği yedim, keyfim yerinde. Ama bugün çok yoruldum. Gerçekten sabah ondan beri çekim yapıyoruz. Ve sürekli çekim yapıyoruz. Bunun size gelişi yirmi dakika. Bizim bunu çekmemiz on iki saat. <laughs> O yüzden çok yorgunum. Ay şimdi yatağa mı gideceğim, uyuyacağım. Bugün çok yoruldum ama eğlendim. Çark bir günümü gerçekten yönetti. Arkadaşlarımı falan çarka göre seçmeye başladım artık. <laughs> Böyle şeyler yapıyorum. Ben artık eskisi kadar iyi bir kız değilim. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen gerçekten beğenin. Hani basın beğenin. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ben birazdan uyuyacağım. Muhtemelen yani bir on iki saat falan uyurum bu yorgunlukta. üç gündür uyumuyorum. Lütfen yorumlara beğenip beğenmediğiniz şeyleri falan da yazın. Ecenaz bu çok eğlenceliydi. Of burada çok sıkıldım falan diye bunların hepsini dikkate alıyorum. Sizi seviyorum. İyi geceler. Bay bay.